Şu anda sizlere Mersin'deki kampüsümüzden sesleniyorum. ODTÜ'nün deniz bilimlerine özel bir kampüsü, Bilim adlı bir araştırma gemisi ve deniz bilimi için özelleşmiş laboratuvarları var. Bilim gemisiyle aslında Karadeniz ve Marmara'da kritik oksijen geçişlerine çalıştığımız, müsilaja baktığımız bir araştırma seferinden daha yeni döndüm. Aslında bu iki sistemde iklim değişimi, sürdürülebilir mavi ekonomiye geçiş ve biyoçeşitlilik kaybı gibi e, günümüzün zorlu bilimsel problemlerinin çalışılması için birer doğal laboratuvar. Ancak Avrupa Araştırma Konseyi yani E R C ile fonlanan şimdiki projemiz DeepTrace biraz daha farklı. Odağımızı farklı bir yöne çevirdik. Bu sefer Güneş sisteminde hayat arayışına katkıda bulunacak bilgilerin peşindeyiz ve bu ipuçlarını yine Karadeniz ve Marmara'dan aslında aramaya başlayacağız. Ama bunun üzerine dünyadaki diğer ekstrem derin deniz ortamlarına da seferler ve denizaltı dalışları yapacağız ve ODTÜ'de yeni bir çığır açıcı araştırma programını başlatacağız. DeepTrace, oşinografi, nanoteknoloji ve uzay bilimlerinin aslında kesişiminde çok özel multidisipliner bir noktada. Galileo ve Cassini gibi uzay misyonları ve Hubble Uzay Teleskobu gibi altyapıların aslında ürettiği veriler sonucu şu an Güneş sisteminde Europa ve Enceladus gibi görünüşte buzla kaplı dünyalarda aslında bunların içlerinde sıvı birer okyanus, tuzlu bir okyanus olduğu bulunmuş durumda. Üstüne üstlük bu okyanus dünyalar volkanik aktivite nedeniyle zaman zaman içerisindeki okyanusları dışarıya püskürtüyorlar. Yani bu püskürtülerin aslında kompozisyonunu, özellikle jeokimyasal kompozisyonunu çalışarak içindeki yani buz katman altındaki okyanusun yaşanabilirliğini şu an anlayabiliriz. Aslında derin deniz arayüzlerinden sağlanan demir, molibden, vanadyum, nikel, bakır, mangan gibi redoks metalleri dediğimiz metaller dünyanın biyojeokimyasal döngünün evriminde çok önemli bir rol oynadı. Projedeki ana fikir aslında bu. Dünya okyanusunun ekosistem evriminin temelini oluşturan bu altı metalin nasıl oluştuğunu ve döndüğünü anlayıp bunu okyanus dünyaların yaşanabilirliğinin anlaşılması için kullanmak. İçinde bulunduğumuz on yıl Birleşmiş Milletler Okyanus on yılı. Önümüzdeki on yıl içerisinde hem dünya okyanuslarının hem de güneş sistemi okyanusları hakkında bilgimiz yepyeni bir boyuta ulaşacak. Bilgilerimiz katlanacak, yepyeni bir anlayışa erişeceğiz. İşte bu noktada ODTÜ'deki Deniz Bilim Ulusal Araştırma Altyapımız DEKOSİM gibi ve yürüyen birçok deniz bilim projelerimizin yanına eklenen bu E R C DeepTrace projesiyle umarım ODTÜ'nün dünyada da bu alanda lider konuma yükselmesi hızlanacak.